Hepimizin değerli ve atılmaması gereken eşyaları vardır. Kimsenin dokunmasına, düzeninizi bozmasına izin vermezsiniz. Çünkü düzen bozulunca bir türlü rahat edemez insan. Ben mesela böyle şeyler olunca çok sinirlenirim. Hayır yani benim eşyamı ne yapacaksınız ki? Mesela ders kitaplarımın, defterlerimin yerinin oynamasını hiç istemem. Zaten çok nadir kitap elime alırım. Bir gün bulmak istediğimde de bulamazsam kafayı yerim. Yanlış hatırlamıyorsam aradan yıllar geçti ama çarşamba ya da perşembe olması gerekiyor. Hayatımda ilk defa deneme testi yapmak geldi içimden. Yani bunu yapmama ben de şaşırdım ama oldu işte. Sınavım yaklaştığı için hafiften bir korku var. Yahu ben ne yapacağım sorusuyla karşılaşınca bir anda aksiyona geçmek gerekli diye düşündüm. O gün de bunlardan biriydi işte. Türkçe dersinden deneme çözmek istedim. Kitabımı aldım güzelce, çalıştım ve kendimi teste verdim. Hatta ciddi sınav havası vermek için zaman bile tuttum. Bazı sorularda zorlandım, bazılarında zorlanmadım, rahatlıkla yaptım vesaire derken soruları yaptıkça da kendime bir güven geliyordu. Çünkü normalde ders çalışmayı hiç sevmiyorum. Durum böyle olunca da yapabildiğim sorular bana cesaret veriyordu. Cevap anahtarını da masanın üstüne böyle ters koydum. Cevapları görmeyeyim diye. Çünkü kendimi biliyorum. Soruyu yaptıktan sonra hemen cevabına bakacağım. Duramıyorum böyle. O yüzden ters koydum. Neyse ben testi çözerken bir anda elektrik süpürgesi sesi duydum. Annem odanın kapısını açtı. Voo voo, yine temizlik yapıyor. Önce hemen söylenmeye başladı. Bu odanın haline bıktım senden artık vesaire diye. Anne dedim, test çözüyorum. Ama umursamadı hiç. 2 dakika temizleyip çıkacağım zaten dedi. Şuna bak dedi, ben de temizlemesem burada ahır gibi yaşayacaksın vesaire. Bir anda masama doğru bir geldi. Şöyle baktı. Anladım zaten masamı düzenlemek istediğini ama tam dokunma masama derken başladı düzenlemeye. Kitaplarımı kaldırıyor, defterlerimi kaldırıyor falan, üst üste koyuyor, masanın tozunu almaya çalışıyor. Sonra gözünü cevap anahtarına dikti. Ters durduğu için anlamadı, çöp zannetti, bu kağıt neymiş öyle buruş buruş deyip bir anda elini aldı. Anne dur demeye kalmadan cart diye ortadan ikiye yardı. Sonra kağıdı çöp kutusuna attı. Ben çöpe bakıyorum, çöp bana bakıyor, öyle kala kaldım. Neye uğradığımı şaşırdım yani. Zaten annelerin de huyudur. Şunu atma dersin atar, bunu bir yere koy sonra alacağım dersin, koyduğu yeri unutur vesaire. Tabii ben neye uğradığımı şaşırdım. Ben o esnada çöple bakışırken annem masamı çoktan toparlamış. Topladıktan sonra da bak ne güzel tertemiz oldu, mis gibi oldu dedi. Kadın temizlik yapacağım diye önemli önemsiz sormadan her şeyi çöpe gönderiyor. Sonra ben cevap anahtarını çöpten aldım. Baktım iyice buruşmuş. Çoğu şey belli olmuyor. Bir ders çalışayım dedim. Onda da heves meves kalmadı arkadaş. Sonra da sorarlar niye ders çalışmıyorsun diye. Test de çözmüyorsun falan. E ne olacak benim bu halim? Anlamıyorsunuz ki. Ha aklıma gelmişken bir keresinde de hani bu cevap anahtarları test kitaplarının hep arkasında olur ya. Annem sürekli onları sökerdi bakarım diye. Bana güveni sıfırdı gerçekten. Neyse, peki sizin hiç başınıza buna benzer bir şey geldi mi? Yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım.